Merhaba arkadaşlar. MasterChef'in 16 kişilik kadrosunda artık yepyeni bir isim var. Sedat'ın geçen hafta elenmesinden sonra yerine yepyeni bir yarışmacı olan Sefa Okyay Kılıç geldi. Sefa Okyay Kılıç 16 kişilik kadroya yedeklerden dahil olan isimlerden bir tanesi. Peki Sefa Okyay Kılıç kimdir? Sefa Okyay Kılıç 24 yaşında, Gazi Üniversitesi Gastronomi Sanatları Fakültesi mezunu bir arkadaşımız. Bir hafta önce Londra'dan gelen bu arkadaşımız Londra'da sahibi Türk olan Akdeniz Restoranı'nda aşçı olarak çalışıyor. Sefa Kılıç şeflerin karşısına çok iyi hazırlanarak geldiğini söyledi. Hatta şöyle de bir şey söylemişti. Bir insan kendi topraklarında, kendi halkının önünde başarılı olursa ve burada kendini ispatlarsa dünyaya çok rahatlıkla kendini ispatlayabilir demişti. Bunun örneği birçok Türk şefte var zaten. Dediğim gibi yepyeni bir soluk katan Sefa, bakalım ilerleyen bölümlerde nasıl bir başarı sergileyecek. Hatta şöyle de bir şey söyleyebiliriz. Yeni giren yarışmacı her zaman dezavantajlıdır ama bunu avantaja çeviren geçen yılki Alican örneğinden yola çıkabiliriz. Bakalım Sefa neler yapabilecek. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.